Birbirinden gösterişli ve şık tasarımların yaratıcısı Merve Buse Çetintaş şimdi Lifestyle'da.
Öncelikle hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Bizler de iyiyiz. Sohbetimize başlamadan önce sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Merve Buse Çetintaş. Ee, dördüncü nesildir bir tekstilci bir ailenin kızıyım.
Hı hı.
Ee, eğitimimi hem İtalya'da hem Türkiye'de tamamladım.
Hı hı.
Ee, sonrasında tasarımları sadece ben tasarım eğitimi değil, moda tasarım, elbise, kıyafet tasarlama eğitimi değil, resim, sanat üzerine aldığım için.
Sizin için bir yaşam tarzı diyebiliriz o halde.
Kesinlikle.
Peki neler tasarlayıp üretiyorsunuz bizler için?
Benim e, tasarımlarım on sekiz yaşındaki bir kıza da hitap ediyor. altmış beş yaşındaki e, Güzeli Kato'ya da. Yani o yüzden çok geniş bir perspektif. Bu dönemde klişe olmuş hani zamansız ürünler, e, zamansız koleksiyonlar kavramı vardı. Yani bu dediğim gibi öyle bir tekstil içerisinde, tasarımın içinde gelmiş bir ailenin içinde olduğum için bu benim için yeni bir kavram olmadı.
Hı hı.
Yani hem geçmişi hem şimdiyi barındıran tasarımlar yapıyorum genellikle. Daha zaman olgusu.
Yenilikçiliğe açıksınız o halde.
Kesinlikle.
Peki modayı da takip ediyor musunuz bir taraftan?
Evet.
Kendi çizginiz var mı?
Evet, kendi çizgim var. Yeryüzü ile gökyüzü arasındaki mesafenin tasarlanması benim için çok önemli. Yani o da mimarlar oluyor.
Hı hı.
Yani aslında hep bir mimarlığı ilham aldım. Ve o yüzden de hani Japon mimarlardan e, Tadao Ando'nun açıkçası etkileyici bir şeydir.
Hı hı.
E, Irak asıllı İngiliz e, mimar Zaha Hadid ve onun öğrencisi ve şimdi Türk mimar olan e, Melike Altınışık gibi hani ve onlar zaten o Çamlıca'daki kuleyi yapmıştı.
Hı hı.
Yani o tür isimleri mimarlara benim hep bir ilham almıştım. Ve de fiber art disiplininde de tabii ki de hani o da vardı. Otti Benger, Anni Albers gibi sanatçılar deneyselliği ve atılımcı ilkeleriyle hani harman bir örnek olmuştur benim için.
Bunlardan ilham alıyorsunuz aslında.
Evet, kesinlikle.
Peki ürünlerinizi tasarlarken kaliteniz ne yönde ilerliyor? Yani kullanmış olduğunuz ham maddeler, kumaşlar, bunlara nasıl karar veriyorsunuz?
Aslında ben endüstri, e, sanatsal yüzeyin endüstriye olan olanaklarıyla biraz daha araştırmacı bir kumaşlar var.
Hı hı.
Hani olan bir kumaşı veya olan bir şeyi ben direkt kullanmıyorum tasarımlarımda. Hani hep bir şeyler ilave ediyorum. Hatta kendi yaz koleksiyonum için e, farklı bir yüzeyler tasarlayıp aksesuarlarda da yani aslında plexilerden tutun keçeye, He, sürekli bir oyun oynuyorum. Daha deneysel çalışmalar. Hani ben evet piyasada bulduğum kumaşı diktim, yaptım, bitti, olmuyor. Hani daha farklı.
Farklı bir çizgi yakalamaya çalışıyorsunuz.
Kesinlikle. Yani daha sanatsal yüzeyin aslında endüstriyele uygulanması. Daha fazla nasıl yapabilirim gibi.
Evet, ürünlerinizde bu şekilde bir farklılık kazanıyor aslında.
Hı hı.
Normalin dışına çıkıyorsunuz.
Evet, hep bir layer, hep bir katmanlıklar var tasarımlarda da.
Bir taraftan ürünlerinizi incelerken deriyi çok fazla kullandığınız dikkatimi çekti. Neden deriyi tercih ediyorsunuz?
Hakiki deri kesinlikle kullanmıyorum. İnovasyon için kullandığım bir sürü e, denemelerde deriye benzer ürünler de var. E, ve onlarla ben oynamayı seviyorum açıkçası. Yani teknolojinin üretmiş olduğu deri benzeri kumaşları e, benim için bir oyun malzemesi açıkçası. Hani tamamlayıcılarda kullandıklarım vesaire koleksiyonların daha genellikle bütünleyicileri oluyor.
Evet, aslında şu anki kitle, yani son yıllarda bu konuya çok fazla sosyal medya üzerinden de değiniyoruz.
Hı hı.
Ee, hakiki deri kullanmaya yönelik pek fazla tercih edilmiyor sanırım ürünler.
Evet.
Sizler de en iyisini yapıyorsunuz bence.
Kesinlikle.
Peki kişiye özel tasarımlar da gerçekleştiriyor musunuz?
Kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Hatta şu anda da siparişlerimiz devam ediyor. Ee, Daha genel olarak hani evet bir e, seride olarak görünüyor ürün ama bedenleri, bazı beden ölçülerini bize vererek onlara özel bir koleksiyon hazırlıyoruz. Koleksiyon da hazırlıyoruz, bazı markalar da var. Genellikle kullanıcılarımıza özel tasarımlar yapıyoruz.
Peki bize tasarım sürecinizi baştan sona kadar anlatabilir misiniz? Nasıl ilerliyor bu süreç?
Ee, ilk tabii ki de tasarım süreci eskizlerle başlıyor. Desenlerimi tasarlıyorum.
Hı hı.
Ee, sulu boyalar, guaj boyalar, farklı yüzeyler. Ee, ilk başta desenlerim çıkıyor ve renk skalam çıkıyor, color chart'ım çıkıyor. Color chart'tan sonra bir mani-, e, mood board oluşturuyorum. Ve sonrasında tabii ki de trendlere de bakılıyor.
Hı hı.
Hani, e, bu yılın trendleri vesaire.
Evet.
Bu şekilde ilerleyerek daha çizgilerim belli oluyor. İşte ilhamı aldığım sanatçılara tabii ki de bakıyorum, mimarlara vesaire. Ve o şekilde bir tasarım süreci çıkıyor açıkçası. Tamamıyla fırça ve e, guaj boyadan başlayan eski skeçlerle başlayan bir tasarım süreci.
Peki ürünlerinizi kullanan kullanıcılardan aldığınız geri dönüşler ne yönde oluyor?
Şu ana kadar hiçbir şekilde geri iade ve değişim olmadı. Yani o beni açıkçası çok mutlu ediyor. Evet, doğru bir yoldayız. Zaten biz hani küçük bir atölye değil, büyük bir ekibim var. Hepsi de deneyimli ekipler. O yüzden de hata riskini sıfıra indirgeyerek tamamen müşteri memnuniyeti yüzde yüze yakın oluyor.
Ekibinizde kimler yer alıyor peki?
Tabii ki de modelist, model makineciler, e, kumaşlar, aldığımız kumaşçılarımız var. Hatta özel kumaşlarımızı kendimiz dokutuyoruz. Daha yeni koleksiyonda piyasada bulunmayan kara tezgahta üretilmiş, Bursa'da ürettiğimiz kumaşlarımız var. Hani kumaşlar da, hani o yüzden biz büyük bir ekip olarak devam ediyoruz.
Kalitenizin sırrı bu diyebilir miyiz o zaman kumaşlar?
Kesinlikle kumaş, dikim, kalıp vesaire. Yani hepsi bir bütün.
Hepsi bir bütün.
Aynen öyle.
Peki tasarımlarınız özel ürünler olmadığı için bildiğimiz gibi ben aslında bu süreçten bahsetmek istiyorum. Kısa bir süreçte mi tasarımlarınızı gerçekleştiriyorsunuz yoksa ne kadar bir süreç içinde teslim ediyorsunuz?
Müşteriye teslim süreci maksimum on beş gün içerisinde oluyor. Eğer birebir üretimlerde oluyor. Hani daha e, minimalize indirmek gerekiyorsa, hani eğer elimizde hazırsa vesaire küçük kritikleri varsa üç ila yedi gün arasında da gönderiyoruz.
Peki ileriye yönelik hedeflerinizi, hayallerinizi sormak istersek neler söylersiniz?
Tabii ki de bu firmayı büyütmek, e, daha global bir hale gelmek, bir tasarım ofisi konseptini, gerçekten insanların istediği niş ürünü daha kolay elde edilebilmeyi hedefliyoruz. Ee, tabii ki de geçmişten de bir bilgi birikimi olduğu için hani bunu çok daha hızlı olabileceğini planlıyoruz bakalım.
Sevgili seyircilerimiz, bugün programımızda tasarımcı Merve Buse Çetintaş ile birlikteydik. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.